Burası yukarı çıkıyor sanki. Ihlara Vadisi'ne Belisırma kapısından giriyorum. Vadiye hayat veren Melendiz çayı. Uçsuz bucaksız bozkırda böylesine dar, yemyeşil bir vadi. Eskiden aktif olan bölgenin en yüksek dağlarından biri. Belki de dağı Hasan Dağı, lavlar püskürttüğü zaman volkan küllerinin buralara yayılıp soğuduktan sonra yine Hasan Dağı'nın içinden çıkan kaynaklarından bazısı Hasan Dağı'nda olan Melendiz çayı. Bakın gürül gürül akıyor yine. Böyle kurak bir coğrafyada üstelik. Bozkır'ın ortasında bir vaha adeta. İşte şimdi Sümbüllü Kilise. Manastır mekanları iki kat halinde kaya kütlesine oyulmuştur. Altta kilise, üstte ise bir merdivenle ulaşılan cepheye paralel beşik tonozlu bir mekan vardır.
Freskolar 10. ve 12. yüzyıllar arasına tarihlenmektedir.
Evet, diğer gezdiğim Ihlara Vadisi yer alan kiliselerden daha iyi korunmuş durumda. Evet, duvarda ve tavanda freskler, yani resimler bir dönemedi. Ağzım dilim kurudu.
Mikail ile Cebrail arasında Meryem, İsa ve fırında 3 İbrani genci ile azizlerin tasvirleri vardır.
Bakalım altta da dehliz tarzı odalar var sanki. Gözükmüyor ki.